Evet, A ve B pozitif gerçel sayılar için iki tane ikinci dereceden denklem verilmiş. Her birinin çözüm kümesinin eleman sayısının 1 olduğu söyleniyor. Şimdi ikinci dereceden bir denklemin çözüm kümesinin eleman sayısının 1 olması demek çift kat köke sahip olması demek. O ne demek? Tam kare bir ifade olması demek. O ne demek? Diskriminantın 0 olması demek. Şimdi x kare artı ax artı b eşittir 0 denklemini önce bir alalım. Bu denklemle ilgili ne biliyoruz? Diskriminantın 0 olduğunu biliyoruz. Şimdi diskriminantı 0 ise önce bir x karenin önüne 1'i yerleştirelim. Diskriminant formülü neydi? B kare eksi 4ac eşittir 0'dı. Yani b kare eşittir 4ac idi. Şimdi ortadakinin karesi a kare eksi 4 çarpı baştaki çarpı sondaki diskriminant formülü bu. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 için b kare eksi 4ac eşittir 0 oluyordu. A kare eksi 4 çarpı 1 çarpı b'nin 0 olduğunu anladık. Ne demek o? A kare eşittir 4b demek. Şimdi ikinci denklemimizi alalım. Aynı durum bunun için de geçerli olacak. Bu denklemin de diskriminantı 0 olacak. Bu sefer ne yazacağım? B artı 3'ün ortadakinin karesi eşittir 4 çarpı baştaki çarpı sondaki. Yani ne? B artı 3'ün karesi eşittir 4 çarpı A çarpı A. Burada 4 çarpı A çarpı A dediğim şey 4A karedir. O da 2A'nın parantez karesidir. Onu şöyle yazayım. Tam iki ifade birbirine eşitse burada mutlak B artı 3 eşittir mutlak 2A olmalı. Onu şöyle okla göstereyim. Birinci durumumuz ya B artı 3 eşittir 2A'dır ya da B artı 3 eşittir eksi 2A'dır. İki tane durumumuz var. Eğer B artı 3 2A ise buradaki 3 sağ tarafa eksi geçer. B'yi 2A eksi 3 olarak bulurum. B artı 3 eksi 2A ise ne olur? Yine artı 3 diğer tarafa eksi 3 geçer. B'yi eksi 2A eksi 3 olarak bulurum. Şimdi iki farklı durumumuz oluştu. Birinci durumu bir ele alalım. Nedir o? A karenin 4B olduğunu biliyorum. B yerine ne yazacağım? Şöyle göstereyim. Birinci durumumuzda neydi? B 2A eksi 3'tü. Burada B yerine 2A eksi 3 yazacağım. Yazalım. Ne olur o zaman? A kare eşittir 4 çarpı B gitti yerine 2A eksi 3 geldi. Burada 4'ü dağıtırsam 8A eksi 12 olur. Şimdi A kare eşittir 8A eksi 12 bir bilinmeyenli ikinci dereceden bir denklemim oldu. Ne yapacağım? Hepsini tek tarafa toplayacağım. 8A sol tarafa eksi geçecek. Eksi 12 artı geçecek. A kare eksi 8A artı 12 eşittir 0 denklemini elde etmiş olacağım. Şimdi bu denklemi çözüp A'yı bulmam gerekiyor. Adi yöntemle yapacağım. A kareyi A, A diye parçalarım. 12'yi eksi 6 eksi 2 diye parçalamam lazım. Çünkü çapraz toplamları ortadakini vermeli. Eksi 2A şöyle göstereyim. Eksi 2A eksi 6A daha eksi 8A etti. Şimdi çarpanlarını ayırdım. Demek ki neymiş o ifade? A eksi 6 çarpı A eksi 2 eşittir 0'mış. Peki Eğer a eksi 6 <clears throat> 0 ise kökün biri 6'dır. A eksi 2 0 ise kökün biri 2'dir. Ben bu denklemi çözdüm. A değerlerini buldum. Biri 6, biri 2. Şimdi B ile ilgili ne biliyordum ben? A kare eşittir 4B olduğunu biliyordum. Şimdi A kare eşittir 4B'yi not edelim. Burada A yerine 6 yazarsam şu denklemde 6'nın karesi 36 olur. Bu işlemi kafadan yapabilirim. 4B eşittir 36'dan B'nin bir değerinin 9 olduğunu bulurum. Yani A eşittir 6 için B eşittir 9 oluyor. Nasıl buluyorum? A kare eşittir 4B'den. Aynı şekilde A eşittir 2 için A yerine 2 yazarsam 2'nin karesi 4'tür. 4 eşittir 4 çarpı B olur. B'yi kaç olarak bulurum? 1 olarak bulurum. Benden istenen ne? A artı B toplamı ama bir yandan da A ve B'nin pozitif olmasına da dikkat etmem gerekiyor. Burada soru kökleri çok önemli. 6 pozitif, 9 pozitif, 2 pozitif, 1 pozitif. Bu ikisi istenen koşulları sağlıyor. Bir tanesi için A eşittir 6, B eşittir 9 için A artı B toplamı 15 olur. A eşittir 2, B eşittir 1 için de A artı B toplamı 3 olur. Şimdi ikinci duruma geçelim. İkinci durum B eşittir eksi 2A eksi 3 olması hali. Burada işte şöyle bir uyanıklık yapabilirim. Hem A'nın hem B'nin pozitif olması gerektiğini biliyorum. A pozitifse eksi 2A eksi 3 doğal olarak negatif olur. Burada hiç A'larla uğraşmama gerek yok. B negatif olacak ve istenen koşul sağlanmayacak. Pozitif olamayacak. Onun için ikinci durumu direkt pas geçebiliyorum. İşte bu bana süreden kazandırıyor. İstenen neydi? A artı B toplamının alabileceği farklı değerlerin çarpımı. O farklı değerler ne? Bir tanesi 15, bir tanesi 3. Şöyle istenen eşittir ne olacak? 15 çarpı 3 olacak. 15 çarpı 3 kaçtır? 45'tir. Cevabımız C seçeneği olur.